Hanımlar hepinize merhaba. Çok cazip fiyata giy çık e, güzel bir kap modeli getirdim sizlere. Poliviskon kumaştır. Dikine çizgili minik minik kazayağı desenler var arada. Kabımızın altında ve kol manşetlerinde bant detaylarım var ve aynı zamanda e, düğmelidir. Kumaşımız çok çok güzel. Yaz aylarında serin serin kullanabilirsiniz. Siyah rengi bir kumaş hanımlar, kreptir, bilginiz olsun. Diğerlerinin renkleri e, pudra, kırmızı ve üzerimdeki hardal rengi mevcut. Kalıbımızdan rahat kalıp. Üzerimdeki kırk beden, kırktan başlıyor hanımlar. kırk bedenden kırk altıya kadar tercih edebilirsiniz ama kalıbımız rahat kalıp. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.